Kameraya kayıt alalım. Şey, grev.
Bu sürece nasıl geldiniz? Onu öğrenmek istiyorum. Grev sürecine.
Bu 7 aylık bir toplu sözleşme süreci, bu ta Mart 1 itibariyle başlayan bir süreç. Normal bir toplu sözleşme sürecimiz başlamıştı ama işverenin burada katı tutumundan dolayı bugüne kadar geldik. Burada işverenin asıl bir amacı var. Sendikayı yok etmeye yönelik bir çabası var. Biz de buna karşı bir direnç gösteriyoruz sonuçta. Bu noktaya kadar geldi. Sonuna kadar da götüreceğiz yani.
Dün basında bazı haberler çıktı işte fiber optik kabloların işte şey olması, bombalanması falan gibi. O konu karalama.
Hayır, kesinlikle onları kabul etmiyoruz. Tamamen karalamaya yönelik bir şey, tamamen bir spekülasyon. Yani kendini haklı duruma düşürmek için böyle şeylere, buna inandırıcı şeyler değildir. Telekom'da zaten uzun yıllardan beri kablo çalma olayları oluyor. Zaten buna yönelik 2 yıldan beri Telekom yöneticileri özel ekipler oluşturmuş. Yani kabloların çalınmamasına yönelik. Bizim çünkü bu bakır kablolar, bunlar sürekli çalınabilir kablolar ve para eden kablolar. Hırsızlar sürekli saldırıyor. Büyük ihtimalle haberi duyan hırsızlar hemen devreye girdi. Çünkü biz olmadığımız bir alanda onlar rahat rahat bu iş yapabiliyor ya da yani işveren kendisi de yapmış olabilir.
Hı hı.
Bu tamamen biz spekülatif şey yani. İnanmıyoruz. Bizim sonuçta kendi iş yerimiz. Biz bu gönlüklerin için girdik. Bunlara zarar gelmesin için diye girdik.
Evet.
Abi kesinlikle öyle bir şey kabul etmiyoruz yani. Kesinlikle.
Şu an görüşmeler ne durumda? Yani hala devam ediyor.
Ya görüşmeler şu anda tabii basın yolla birbirine çağrılar var ama bu ne kadar sonuç verir bilmiyoruz. Bekliyoruz yani, işverenden bir adım bekliyoruz. Eğer çağırırsa otururuz yine konuşuruz, yine değerlendiririz yani.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Rica ederim.